Öz-Gür Haber kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesi ile karşınızdayız. İngiliz medyasından Türkiye övgüsü, dünyada bir ilki gerçekleştirmiş olacaklar. İngiltere'nin ünlü medya kuruluşlarından Reuters tarafından yayımlanan haberde, yapımı tamamlanarak Deniz Kuvvetleri Komutanlığı envanterine teslim edilen dünyanın ilk SİHA gemisi T C G Anadolu'dan övgüyle bahsedildi. Söz konusu haberde, Türkiye dünyada bir ilki gerçekleştirerek elli SİHA'yı T C G Anadolu'ya konuşlandıracak denildi. İngiliz medyası Reuters, Türkiye ilk amfibi taarruz gemisini denize indirdi, drone yeteneklerini gözler önüne seriyor, başlıklı haberinde T C G Anadolu'nun özelliklerinden bahsetti. T C G Anadolu'nun Türkiye'nin bölgesel liderlik konumunu pekiştireceğine dikkat çekilen haberde, iki yüz otuz iki metre uzunluğundaki Türkiye'nin en büyük savaş gemisinde otuz ila elli arasındaki SİHA'yı T C G Anadolu'ya konuşlandıracak Türkiye, bu hamlesi ile dünyada bir ilki de gerçekleştirmiş olacak. SİHA'ları dünyada ilk kez sürü olarak kullanan Türkiye, deniz harp tarihine de yeni bir konsept kazandırmaya hazırlanıyor, ifadelerine yer verildi. Türkiye'nin savunma sanayi girişimlerinin yeni meyvesi olan dünyanın ilk SİHA gemisi T C G Anadolu'nun on yedi yirmi dört Nisan aralığında vatandaşların ziyaretine açılacağı öğrenildi. Öte yandan ziyaret günlerinin Ramazan Bayramı tatiline denk gelmesi vatandaşları sevindirdi. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.